İyi günler değerli Sonsöz T V izleyicileri. on Nisan iki bin yirmi iki ana haber bülteni ile beraberiz. Batman İl Emniyet Müdürlüğü, Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş yedinci yıl dönümü ve on Nisan Polis Haftası'nda ünlü sanatçı Kıraç'ı Batmanlılarla buluşturdu.
Batman İl Emniyet Müdürlüğü, Valilik ve Belediyenin desteğiyle Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş yedinci yıl dönümü ve on Nisan Polis Haftası'nda ünlü sanatçı Kıraç'ı Batman'da ağırladı. Valilik Kavşağı'nda düzenlenen konser, Milli Savunma Bakanlığı Mehteran Birliği'nin gösterisiyle başladı. Kendilerine özgü üniforma ve enstrüman takımlarıyla sahne alan Mehteran Birliği marş dinletisi sundu.
Batman İl Emniyet Müdürü Köroğlu Kıraç ve beraberindeki heyet, Türk Polis Teşkilatı'nın kuruluşunun yüz yetmiş yedinci yıl dönümü ve Polis Haftası nedeniyle Vali Hulusi Şahin'e nezaket ziyaretinde bulundu.
Kıraç, Vali Şahin'e on Nisan Polis Haftası programına ilişkin bilgi verirken, Cumhuriyet Başsavcısı Ömer Mete'ye de nezaket ziyaretinde bulunarak on Nisan programına davet etti.
Vali Hulusi Şahin, Türk Polis Teşkilatı'nın kuruluş yıl dönümüne ilişkin kutlama mesajı yayımladı.
Vali Şahin yayınladığı mesajda huzur ve güven ortamının tesisi bu zeminin olmazsa olmazıdır. Ülkemizde de toplumsal düzenin korunması adına en önemli görevi yasaların verdiği yetki çerçevesinde emniyet teşkilatımız ve bu teşkilatın özveriyle çalışan birer üyesi olan polis kardeşlerimiz üstlenmiş durumda dedi.
Batman Petrolspor'un şampiyonluk kutlamalarında sanatçı Hande Yener sahne alacak.
Petrolspor'un galibiyetlerinde statta söylenen Sana Kırmızı Çok Yakışıyor şarkısıyla sanatçı Hande Yener, şampiyonluk kutlamalarında da Batmanlarla birlikte olacak. Ücretsiz halk konseri sekiz Mayıs'ta Nevroz alanında gerçekleşecek.
Batman İl Milli Eğitim Müdürü Mahmut Kurtaran ve kurum personelleri Profesör Doktor Rektör İdris Demir'in meydan okumasına karşılık vererek Kızılay'a kan bağışında bulundu.
Ramazan ayında kan stoklarının azalması nedeniyle Kızılay'a kan bağışı yapan Profesör Doktor Rektör İdris, Milli Eğitim Müdürü Mahmut Kurtaran'a meydan okudu. Müdür Kurtaran, kurum yönetici ve personelleriyle birlikte Atatürk Parkı önünde kurulan standta kan bağışı yaparken Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde meydan okudu.
Batman Valisi Hulusi Şahin'in Kızılay'ın kan bağışına destek için başlattığı meydan okumalar zincirine Gıda Toptancıları Derneği de katıldı.
elli kişilik üyesiyle Atatürk Parkı'nda kan bağışında bulunan Gıda Toptancılar Derneği, Batso Başkanı Abdülkadir Demir'e meydan okudu. Dernek yöneticileri Türkiye'de kan rezervlerinin azaldığını biliyoruz. Her vatandaş gibi bizler de sorumluluğumuzun bilincinde olup destek olmaya geldik. Bu aslında her vatandaşın asli görevidir. Çünkü kan hepimize bir gün lazım olacak dedi.
yirmi sekiz takım ve üç yüz sporcunun katıldığı voleybol bahar turnuvası on dokuz Mart yedi Nisan tarihlerinde gerçekleşti.
Batman Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün her yıl geleneksel hale getirdiği voleybol bahar turnuvasında birçok kez il şampiyonu olan Batman Emekliler Derneği, Ramazan ayından dolayı eksik oyuncularla mücadele etmesine rağmen üçüncü olmayı başardı.
AK Parti Batman İl Başkanlığı teravih namazının ardından vatandaşlara lokma tatlısı ikram etti.
AK Parti Batman İl Başkanı Abdullah Akif Gür ve partililer Şevket Başak Camisi'nde teravih namazının ardından vatandaşlara lokma tatlısı ikramında bulundu.
Cami cemaatiyle bir araya gelen Gür, istek ve önerilerini dinledi.
Vali Hulusi Şahin güvenlik korucularıyla iftar programında bir araya geldi.
İl Jandarma Komutanlığı'nda düzenlenen iftar programına İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Hakan Başkaya ve çok sayıda güvenlik korucusu katıldı.
Emniyet Müdürlüğü tarafından Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş yedinci kuruluş yıl dönümü ve Polis Haftası etkinlikleri kapsamında şehitler için Mevlid-i Şerif programı düzenlendi.
Gültepe Camisi'nde düzenlenen programda okunan Kur'an-ı Kerim ve seslendirilen Mevlid-i Şerif ve ilahiler ardından İl Müftüsü Nihat Gök tarafından şehitlerin ruhuna dua okundu.
Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Batman Şubesi Ramazan ayı nedeniyle sekiz yüz elli aileye iki yüz T L değerinde gıda kolisi ve alışveriş çeki dağıttı.
Batman Şube Başkanı Alaaddin İraz, her yıl geleneksel olarak Ramazan ayında yaptıkları gıda yardım kolisinin dağıtımlarını bu yılda sürdürdüklerini belirtirken, her Ramazan'da olduğu gibi bu Ramazan'da da ailelerimizin ihtiyaçlarını karşılamaya çaba gösterdik dedi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla yayımlanan resmi gazetede aralarında Batman'ın da bulunduğu illerin defterdarlarının görev yeri değişti.
Resmi gazeteye göre aynı zamanda Batman Belediye Başkan Yardımcılığı görevini de yürüten Batman Defterdarı Ali Osman Bilgili, Osmaniye Defterdarlığı'na atanırken Batman Defterdarlığı'na ise Muhammed Ali Şenol atandı. Bilgili'ye yeni görev yerinde başarılar dileriz.
Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Emin Ekmen, partinin kurucu üyelerinden İkbal Seyda ve Batman İl Başkanı Melik Müjdeci, Batman'ın Kozluk ilçesine bağlı Tımok köyünde işkence iddiası ile gündeme yansıyan Yahya Karataş'ı İnsan Hakları Derneği Batman Şubesi'nde ziyaret etti.
Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Emin Ekmen, suçu ne olursa olsun bir insanın başına çuval geçirmek ve işkence, kötü muamele veya şiddete maruz bırakmak anayasamız ve uluslararası sözleşmeler çerçevesinde büyük bir suçtur. Unutulmamalıdır ki işkence zaman aşımı olmayan bir suçtur dedi.
Bugünkü haber bültenimizin sonuna geldik. İyi günler.